Aynen.
Bir tane site var zaten. Gel bakalım. Site'a doğru gidelim. Az çok anlarız neyin nereden geldiğini. Ha, bence karşıdan geliyorlar. Ben öbür taraftan.
Aha geldi abi. Aha.
Yukarıdan geliyor lan, yukarıdan.
Önünde.
Adam yukarıdan geliyormuş. Oğlum ilk defa oynuyorum bu haritayı. Tamam, bomba yukarıda. Oraya nereden çıkılıyor lan?
Önünde.
Aman oğlum, <laughs> döndü bir tane vurdu. <laughs>
Hayır, sesler kafamın içinden geliyor ama nereden geldiği belli değil bana.
Değişik. Oha! Lan adamla karşı karşıya. Bence diğeri de burada. Nerede lan?
Çalışma odasında. <laughs>
<laughs> Çalışma odası.
Bilgisayar odasında solda ha. Aynen. Bakma oraya, sol üstteydi en son.
Atlamış.
Atladı.
Oğlum ne değişik bir harita lan bu.
Leş gibi. Oradan geçecek. Şu ne? Aman Allah'ım.
Oğlum yere düştüm zannediyorum. <laughs>
Ses verdin artık.
Ananı ya ya abi. Bak çıldırıyorum, üç tane vurmuşum.
Ya
Nasıl ölmüyor bu ya? Yürü yürü, evden yine gidelim yürü. U M P'nin tadına baksınlar. Oha. Valla ben adamınkinin tadına baktım. Sol üstte. Yukarıdaydı en son. Sanki sen de bakacaksın gibi Emin. Ha, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Atladı aşağıda. Yanında lan, orada da lan, odada.
yok lan.
Oğlum yanlış mı duydum? Odanın içinde zıpladı geri. Bak sana dedim, odanın içinde adam.
Abi o değildi ya.
Oydu oydu.
Bak o değildi abi. İki kişi var. Gördün mü? İki tane bana sıktı.
Abi seni kim öldürdü?
Beni alttaki öldürdü de kebap da sıktı bana.
Tamam, kebap yukarıdaydı. Şey pardon, öbürü yukarıdaydı. Lan arkadaş. Nereye bakacağımızı da bilmiyoruz ki.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
O ne lan? Oğlum o nasıl bir drop gibi öyle?
Bir şey diyeyim mi? Ya kafamı kal baktım şey. Kuşlar geçiyor. Kuşlara baktım öyle.
<laughs> Eser Panda hoş geldin aynen.
Öldü.
Yayın açtık. Oğlum bu nasıl bir harita harbi ya?
Ama evler güzelmiş ama bak. Böyle bir evde. Abi yok, adamın her vurduğu gidiyor.
Bak ben de kuşa bakayım dedim.
<laughs> Kuşa bak.
<laughs>
Çok dikkat dağıtıyor kuşlar.
Aa.
Çok gerçekçi.
Şuradan gelecek bak bak. Şuradan gelecek. Değil mi? Buradan gelirsin herhalde artık. Arkamdan gelip beni bıçaklamasın da. Oğlum.
Hadi. Sen dön, sen dön.
Buradan bakayım.
Ya hiç değiştirme.
Yok değiştirmeyeceğim zaten de.
Kuracak. Mecbur kuracak. Çeşmeyi aç su iç. <laughs>
Oğlum tepedeki saksıların hepsi kırılıyormuş lan. Hadi gel baba gel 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 gel. Of tek tek vurdu vallahi, bir tane kafama vurdu. En üstteydi. Or oranın üstünde Emin. Diğeri sol altında şu an.
Biliyorum da.
Atladı, ikisi atladı şu an aşağıda. Görüyor musun? Bak bütün saksıları kırmızı. Hmm, ne oldu? Diğeri sağda yukarıda. Karşında solda. Helal lan. Helal lan sana. Abi yaşıyorsan iyi. Yaşamak önemli bir faktör. Sağda Emin sağda.
Bir tanesi de şurada.
Bizim base, bizim base. Orospu çocuğu bizim base'e gelmiş. Orada aynen.
Şurada. Ananı
<laughs> Nereye, nereye bakacağını da bilmiyor ki adam. <laughs>
bilmiyorum abi.
En büyük prensibimiz yaşamak. Kesinlikle abi. En büyük prensibimiz, prensibimiz yaşamak. Helal lan. Neredesin? Yukarıda mısın?
Yukarıda yukarıda.
Nereden in aşağıya?
Çatıda. Bir taraftan da inebilir, bekle.
Üç taraftan döner, buradan döner, buradan döner, buradan döner.
<laughs>
C! <laughs>
Önce sağa baksaydı vurmuştu.
Aynen öyle valla. <laughs> Garip harita. Bakalım gidelim ne olacak.
Su makinesi. Buzdolabı.
Lan kedi var lan burada. Oha lan nereye gitti? Oğlum kuş var lan. Hı?
Aşağıda birisi. Bir
Evin içinde biri. Evin içinde.
tanesi solda.
Çatıda değil lan, çatıda ben varım.
Ya. Bir tanesi sağ, sağ pencerede.
Belki pencerede biliyorum.
Tamam, diğeri sağ pencerede olması lazım.
Drop giriyordur.
O da oradaydı yani aşağıya. Evet.
Gördüm adam.
Kedi resmiymiş lan onlar.
Bak dur. Drop, drop sayesinde adamın nerede olduğunu gördüm bak.
Orada işte.
Tamam orada olduğunu biliyorum. Hareket edemiyorum drop'tan dolayı. Ping girip duruyor.
Kedi gibi atla işte.
Meow! <laughs>
<laughs>
Oğlum çok fena drop giriyor lan. <laughs> Ping girip duruyor. Niye giriyor ki?
Bak kediyi gördün mü bak.
Sağda sağda.
Kuşlara bak.
Sağda ikisi de. Ah!
Allahu Akbar.
Solda, sağda, sağında.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Helal.
<laughs> Gördün değil mi kedi?
Gördüm, aşağı kaçtı. İkisi de side'da. Biri sağda, biri solda. Aynen, biri orada. <laughs>
Amca. Yer mi olan Anadolu çocuğu? Allahu Akbar.
Çok can gidiyor ya.
Yine aynı yerdedir mala. Aman koyayım, aynı yerde değilmiş.
Nasıl la? Sol aşağıdaki evin içinde aynen.
Ama nasıl ya?
<laughs> Tek tek sıkaydın ya.
seksen tane. Abi doğru, tek tek sıkmaya alışmak lazım aslında ya. Oğlum evin solundan geliyormuş. Ben karşıdan bekliyorum. Öl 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 bitsin öl. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum, sakin ol. <laughs> Fena yenildik abi.
<laughs>
Deminden şimdiye geldim. Orada buradan atlayınca can gitmeyen yer vardır ha muhakkak. Bir bak, kontrol et bakın nereye atlayabilirsin.
Ne?
<laughs> Nice abi. Kediye bak lan, kediye bak, önümüzden geçiyor.
Hmm.
Kara kedi gireceğine aramıza.